TÜİK enflasyon rakamlarını açıkladı. %61 diyor.
Yani doğrudur ya.
Bence daha fazladır.
İnanmıyoruz. Gerçeği yansıtmıyor.
Alkışlayalım mı?
Bilmiyorum, ne düşünüyorsunuz? Daha mı fazla enflasyon?
Bence dalga geçiyor.
Ya doğru da olsa %61 az bir rakam değil yani.
Yapacak bir şey yok. Allah sonumuzu hayır etsin.
Bir patatesin 10 lira olduğu yerde 5.46 enflasyon açıklanırsa bu yanlıştır.
Hiçbiri gerçeği yansıtmıyor yani.
Neden?
Nedeni mi var? Yaşıyoruz işte, yaşarken görüyoruz.
Şu an Türkiye yani enflasyon rakamlarında düşük ama sanayi savunmasında şu an güzel bir hedef uyguluyor yani. Zamanla inşallah onları da düzeleceğini düşünüyoruz yani enflasyon rakamlarını.
Geçinebiliyor musunuz aldığınız ücretle?
Hayır. Asgari ücretle geçinilmiyor.
Şu anlık yetiyor.
Şu anda geçinemiyoruz.
Bir şey söylemeyeyim.
Çalışıyorum emekli olduğum halde. Eşim de çalışıyor. SSK emeklisi olarak asgari ücretin üzerinde emekli maaşı alıyordum. Son zamlarla altında kaldım. Yani 3 tane maaş giriyor ama hesaplarsan bir tane memurun maaşı yapmıyor.
Aldığım ücret yetmiyor yani. Ücret almakla bu iş çözülmez yani. İster 15 yani rakamlarla bu iş olmaz yani. İstikrarlı bir politikalar olması lazım yani. Öyle saçmalıklarla bir yere varılmaz yani.
Geçtiğimiz günlerde asgari ücrete zam yapabiliriz dediler. Sonra vazgeçildi. Ne düşünüyorsunuz? Yapılmalı mı zam?
Yapılmalı tabii ki de 6 ayda bir yapılmalı. Enflasyon rakamlarına bakılınca gerekiyor ama yani çok düşünmüyorum yapılacağını falan.
Bence yapılmalı.
Zaten şu anda yani açlık sınırının altındayız gibi bir şey.
Ücretlere yeni bir zam yapılması gerekir mi? Çünkü geçtiğimiz günlerde asgari ücrete zam yapabiliriz dendi.
İnşallah o da olur diye düşünüyoruz. Zaman beklemek lazım.
Sonra vazgeçtiler ama.
İnşallah şu an dünya karışık olduğu için zamanla yerine gelecektir diye düşünüyoruz.
Ara zam gerekli şu an asgari ücrete.
Şu andaki hayat şartlarına göre en az 6,5-7 lira.
Yani aslında asgari ücrete zam değil de biraz yani bu şey zamları biraz azaltsalar daha iyi olacak.
Nelerden vazgeçtiniz?
Hayat konforundan vazgeçtik. Rahatlıktan vazgeçtik.
Sosyal faaliyetlerden vazgeçtik. Eğlence, giyime kıstık, gıdayı kıstık, her şeyden kıstık.
Çarşıda pazarda daha yüksek olduğunu düşünenler var enflasyonun.
Valla çarşıya pazara gidemiyoruz ki zaten. Gidemiyoruz, yok. Olmayan şey. İşe gidiyoruz, geliyoruz eve. Evde yatıp kalkıyoruz, başka bir şey yok.
Ne çözer? Ne olsa düzelir?
Tamamen denişmesi yani.
Hem halk hem hükümet el ele verirsek, sadece bir taraftan beklersek düzelmez.
Seçim bekliyoruz, bu kadar.
Seçimden sonra düzelir mi her şey?
Biraz zaman alacak ama yani insan bir nefes alacak.
Seçimle değişir mi peki bir şeyler?
Zannetmiyorum.
Zannetmiyorum, ona da düzelmez.
Ya gelen de götürüyor, giden de götürüyor. Yani herkes bir şeylerin peşinde.
Seçimde değişse bile seçim geçtikten sonra yine aynı şeye düşeriz.